Haydi hep beraber. Size geliyoruz. Hadi hep beraber. Hop, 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 hop. Geliyoruz. Ah! Ah! Çocuklar, yordunuz beni gene. Ama dans etmek içinde sporu da içerdiği için sağlık yönünden çok faydalıdır, öyle değil mi?
Evet, spor yaparak da sağlıklı vücuda sahip olabiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Civciv.
Evet, sağlıklı beslenmeli, spor yapmalıyız.
Ne diyor? Sakar ne diyor, bu ne diyor?
Sakar gıt gıt. Ha, Sakar gıt gıt gıdak diyor ki, salonda çok güzel çocuklar var. Onlarla tanışmayacak mıyız?
Ay, ürü de ürü ya, nasıl unuttum? Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Tanışalım mı? Bizler Gıt Gıt Gıdak ailesiyiz. Bu masalsı ormanda yaşarız ve ben Horoz Gıt Gıt Gıdak, Gıt Gıt Gıdak ailesinin aile reisiyim. Selamlarımla efendim. Bu da Tavuk Gıt Gıt Gıdak. Ve ve hayır Sakar Gıt Gıt Gıdak. Sakarlık etmeden duramıyor musun?
Kanacaktı neredeyse.
Kanadın da kırılır, bacağın da tabii. Sıranı bekle. Ve bu da civciv Gıt Gıt Gıdak. Alkışlayalım civciv. Ve az önce kısmen de tanış, tanışma fırsatı buldunuz. Sakar Gıt Gıt Gıdak. Bir daha sakarlık yapma. Sıranı bekle.
Evet.
Bizler bu ormanda yaşayan mutlu bir aileyiz.